Günaydın gençler ve her daim genç kalanlar. <laughs> Bugün nereye gidiyoruz yine? Tabii ki de zargana yakalamaya. Hadi gelin başlayalım. Günaydın beyefendi.
Günaydın abi.
Nereye böyle?
Balığa gidelim dedik abi öyle bir.
Hani oltalar nerede?
Oltayı abi götürmedim ya, getirmedim.
Sen elinle tutuyorsun galiba.
Ben elimle atlayacağım, yakalayacağım.
Tamam o zaman hadi gidelim. Dur kapıyı aç.
İyi başlatmışsın.
Tanıştırayım Yusuf kardeş.
Merhaba abi.
Şimdi ba- balık mı tutacağız biz şimdi?
Bu zamana kadar ne zaman gitsek tutamadık da abi, bakalım bundan sonra.
Ben Yusuf Yusuf'la ne zaman balığa gitsem balık tutamıyorum.
Evet, birazcık öyle bir şey oldu.
Bakalım bugün e, şeyi kıracağız mı?
<laughs> Bugün abi kıracağız.
Cen cenabetliği kıracak mıyız bakalım.
Evet evet. <laughs> Şeytanın bacağını kıracağız abi bugün.
Hadi bakalım ötekileri de alalım. Evet. Az solistimiz geliyor. Günaydın Atakan Bey.
Ne oldu? Beni çekmek için mi bekliyorsun oğlum sen?
Seni çekmek için bekledik tabii ki de.
Günaydın. Oğlum sigara migara var ağzımda. Millete kötü örnek olma.
İçme. Bırak şu illeti diyoruz sana. Adamın tişörtü bile köpek balıklı abi. Bak benimki de balıklı. Evet Atakan Bey.
Hadi oğlum gidecek bir şey yok.
Bugün manzara izliyoruz.
Evet.
Balık tutamama günlükleri. <laughs>
Baksana çok balıkçı gelmiş. Balık çok galiba bugün.
Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun abi? Hani yok mu bir şey? Dur bakayım ben de ne zamandır gelmem, deneyeyim azıcık.
Selamünaleyküm rastgele.
Oo benim yere tutmuşlar abi, olmaz ki böyle ya.
Hadi biz geldik, siz gidin.
Bidon lazım mı?
Heh. Ben de şu araya gireyim, sen oraya gir. Ben de buradan.
Bak sağımdasın, çok fena olur.
Elinin tersiyle bir vurdum mu değil mi abi?
Buraya gitsem rahatsız eder mi?
Hani yok mu?
Tamam.
Abi omuzdan at.
Ne yapıyorsun Ali dayı? Yok mu? Olur be. Oo! Yusuf Bey hoş geldiniz. Nasılsınız?
Neredesiniz ya?
Abi kafal var mı?
Biz buradayız.
Kafan mı? Siz şimdi balık mı tutacaksınız?
Selamünaleyküm.
He? Siz şimdi balık mı tutacaksınız?
Biz şimdi...
Abi kafal var.
Yok ya, biz öyle olta atmaya geldik.
Abi.
Balık mı tutacaksınız şimdi?
Abi kafa.
Sen şaparı tutamazsın ya.
Ne çapar yapıyorsun abi? Bak orada top var ha.
Ne çapar istavrit mi var ya?
He?
Var mı istavrit?
Şey yok ki.
Nereye koyayım abi bunu?
Abi burada istavrit atsak çıkar mı?
Aha başladı.
İster mi? Başladı. Ha tatlı zargana başlaydı oldu.
Aha. Hadi evine hadi.
Soba borusu gibi be.
Gidecek be Bahtiyar şey Latif abi.
Ne yapayım abi? Oradan bizim önümüze gelmiyor. Ben de attım aldım yani.
Kıvırcık şimdi sövüyor içinden seni. Bana öyle bir
Evet Latif abi. Senin tarlaya geldim bak şimdi atıyorum buradan alıyorum. Balık tutabilir miyim burada bir tane?
Vallahi biraz öbür tarafa gitsen daha iyi.
Ya bir tane tutayım gideceğim şimdi hemen.
Bir tane vereyim sana.
Tamam ver hadi gideceğim. Ver bir tane hadi.
Ben tutmadım ki. Ben muhabbetteyim. İbadette değilim abi.
He. Hava gazı almaya geldin yani.
Her tutan birer tane veriyor, gidiyorum eve.
Ha iyi, Allah bereket versin, güzel. Bakayım bir, iki, üç, bir kilo balık yapar. Lan pazar. Aha asıldı önümde ha. Baba baba baba. Baba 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 baba.
Balık başladı balık. Şu kadar geldi bir tane.
Oo. Burada önümde, burada alamadım. Hadi be oğlum. Neyse bir daha atayım. Kandırıyorum. Aa, aa. Yem mi gitti? Allah kahretmesin be. Afiyet olsun Yusuf abi.
Teşekkür ederim.
Ulan aldı lan. Ne almamış lan? Çek.
Oğlum var mı balık lan burada? Ben niye oraya gidiyorum o zaman balık tutmaya?
Oğlum niye gidiyorsun?
Ya Yusuf abi çek şu motorunu ya. Nasıl olta atacağız?
Şu motoru arkaya doğru koysana Yusuf Aga.
Günaydın abla.
Ablacığım günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
İyi ablacığım teşekkür ederim.
Yakalayabildin bari.
Bismillah.
Yeni geldik ya.
Haydi.
Ulan var ya ne güzel lan.
Ya çekin şu oltalarınızı ya. Nereye atacağız kardeşim?
Ekin az açık dur be birader be.
Sen de dörtte gelseydin.
<laughs>
Değil mi? Bak onlar öyle giyindi.
Kandırılıyorum. Hadi be. Nasıl karnım acıktı ya.
Nerede oldu ya?
Ne bileyim ya, rejim yapacağız, poğaça yemeyelim dedik. Ama
Var demek.
of of of. Kocaman peşinden geldi var ya. Yerse.
Peki sadece şu kamandıradan kullansam var ya bence dünyaya yakalarsın ya.
Kırmızı beyaz mı?
Tabii.
Niye?
Sensörlü ya.
Yemedi anasını sattım onun ya. Ne oldu la? Hadi mendere gidelim. Burada balık yok fazla. Niye gidemiyorsun?
Benim yakın öyle.
Oynadı arkasında. Bak sevmedim ben bu işi ha.
Oh. Ne güzel.
Vuruyor vuruyor yemiyor ya.
Buraya götürüyor lan Ekin.
He ya. Peşine geliyor. Büyüktü.
Bak şuradan.
Büyüktü benim peşine gelen ya. Ah pazar günü gibi bir balık yapsa bu balık pazar günleri mi yapıyor anasını satayım hep ya.
Yusuf'a girsene ama araya.
Ha?
Ama araya girsene.
Ne ya?
Var mı Ekin abi?
Yok be ya.
Kolay gelsin.
Var mı yemiyor ya.
Eyvallah abi.
Fazla hiç yemim yok ya. Var mı yedek falan?
Şurada alabilirsin abi şunun içinden bir tane.
Tamam. Tamam.
Rica ederim abi. Lan burada peşine geliyor yemiyor ya. Ya sıçarım ben gidiyorum ya.
Saldırıyor tutulmuyor.
Bir daha atacağım anasını satayım. Sonra plaj tarafına gideceğim. Plajın oradan güzel haps diye aldı vallahi. Burada peşine geliyor önümde. Almıyor ya. Aha bak yine of. Ne biçim vuruyor ya. Hah. Evet Ateş Reis.
Zargana zargana.
Ateş Reis aldı.
Yemlik. O yemdir lan bu.
Oo, kurşun kalem gibi. Aha ah be. Ağzından çıktı lan. Tam balık geliyordu peşinden. Niye atıyorsun abi? Senin yüzünden gitti.
Şimdi yemlik.
Oğlum ne biçim konuşuyorsun oğlum?
Peki senin numaradayım birader. Ne hoş. Sana kim atmış abi?
Ya ay başlayacağım oltanıza ha.
Yusuf abi sen kafandaki ne abi?
<laughs> O oha. Uh.
Yanlışlıkla kaldı lan.
Yanlışlıkla balık yakaladım lan. Dur kamera yamulmuş lan. Uh.
<laughs>
Bak benim çırağım da aldı.
Ne haber lan kırra?
Oo, soba borusu gibi be. Kamerada düşüp duruyor. Videosu gevşemiş. Evet.
Yusuf abi konuşmanı yaptın mı günün anlamı önemiyle ilgili?
Getir getir.
Getir abi getir yan yana.
Aha. Maşallah.
Birader şu ileride çıkartın mı? Şu ileride oynayın. Gidin. Git. İndirin şu oltanızı.
Konuşma lan. Çırağım.
Şşş. Billüş. Geç oraya.
<laughs>
Ne yapıyorsun?
Of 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 of. Badim aldı. Soba borusu gibi.
Ağır bir soba borusu ekim bu ha. Koca yemlik tutar.
Anasını sattım. Nereye girdi?
Çek baba çek. Sen de mi abi? Geçmiş olsun.
Oh. Oo, fabrika bacası gibi baksana.
Kılıç kılıç. Evet. Zargana nasıl yakalanır? <laughs>
<laughs> Evet. Aldım dedi.
Ey maşallah be.
Oğlum
Oo! Yusuf abi almış bir tane. Of be. O ne abi? Kılınç balığı mı?
Sen işi gördün mü? Bıraktı.
Of of of.
Kaç?
Tutuldu bıraktı, tekrar tutuldu.
Kaçtı, bir daha geldi lan.
Bu ne balığı abi?
Kardeşim bu
Kılıç balığı.
neydi o? Gök, gök palamudu.
Sardalya mı abi bu?
Gök palamudu bu. Türkiye'de nadir bulunan bir tabii.
Yeniyor mu abi bu?
Nadir bulunan bir tür, bunu salacağız.
Ee, maş Maşallah abi. Kovaya mı salacaksın?
Bunu doğaya ait olduğu yere geri bırakacağız.
Tamam. Şimdi kamerayı kapattım abi. Atabilirsin kovaya.
Aç aç kamerayı aç. <laughs> Ait olduğu yere bırakıyoruz kardeşim.
Evet. Yeni merada. Hava devam arkadaşlar.
Akarın içinden geçiyorum öyle.
Bismillah. Attık bakalım. Akıntıya.
Kendi komşusun ya.
Geçti gitti herhalde büyük. Aa, arkasında.
Var var aga, o orada geziyor ya.
Arkasında oynadı benimkini.
Abi benim yemi almış da.
Ha. Almadı.
Ben de niye vurdum?
Atakan gel şunu sal be yengen olsa ya.
Oo, Yusuf kardeşim aldı. Of. Çok güzel. Çok iri. Kaçtı mı lan? Kaçtı ha. Tüh. Yusuf abi senin gözünü seveyim ya. Oha. Yemin arkasından büyük büyük bir şey geldi ha.
Ya yok.
Aldım yine. Bu seferki daha ufak ama güzel. elli altmış tane oldu. Bir tane çok büyük kaçırdım az önce ya. Bu ufak. Olsun. At sepete.
Kapını da suya mı taktın sen? Atakan.
Alacağım gitti o.
Böyle tutmazsın. Buradan bir tane çapar iğnesi baksana. Küçük bir tasma.
Valla acayip asıldı var ya. Almadı yok.
Ben aldım.
Öyle bir asıldı ki arkasından. Hani.
Aa, küçük.
Oğlum çok büyük geldi lan benimkine.
O gördüm aga, o akıntının için büyükler var.
O akıntının içinde çok iriler. Of ne biçim şimşek. Balık da alma, almadı ya.
Ay.
O ne lan ufacık.
Yemlik.
Çok büyük vurdu ya.
Yemlik favori oldu.
Küçük diye diye hakikaten. üç kilo balık yaptın. Yem olsun yem olsun ha. Oğlum çok büyüktü. İkidir kaçırıyorum ya. Lan kamış elimden götürecek neredeyse ya. Nasıl vurdu var ya. Of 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 of. Abi o ileride çok iriler var ha. Bak bak topu gömdü benim bak. Bir de yutarsa. Oh. Geliyor. Of Atakan. Oğlum çok büyük lan. Of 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 of.
Harbi mi?
Çok büyük vallahi çok büyük.
Takacaksanız takın onu.
Of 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 of.
Çok mu büyük aga?
Çok büyük. Çekil çekil oradan çekil. Balığı atacağım o tarafa.
Geç o zaman böyle geç. Al kuyruğundan yakalamış sen.
Oh çok büyük de değilmiş ama.
Kediye dikkat et.
Güzel ama. O kediyi atarım denize ama. Ama güzel. Bayağı iri.
Bak çakma var lan. Abi sağlat abi. Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah ya.
Oğlum sağlat, ben nereye atacağım ya? Yusuf Aga'nın üstüne bak.
Ya at önüne. Sanki balık sağda hep ya.
Havasını arar la, yüzmek istiyor ki.
<laughs> Sıcak oldu. Aha, aha aldı bak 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 bak. At at.
Yusuf Aga kalktı mı?
Yusuf Aga aldı. Aha Yusuf da aldı.
Aha benim yemim.
Yusuf da aldı, Yusuf da aldı.
Benim yemim.
Aha alamadım lan.
Oo balık ne lan bu?
Yut lan.
Aa Ekin. Ekin yemin ediyorum bak aga, o arkada bir şey böyle yanladı bak vallahi diyorum bak.
Levrektir. Bakayım bakayım.
Aga zargana kaba zargana.
Oo kocaman.
Ekin akıntı var aga.
Akıntının içinde çok büyük oğlum.
Vallahi akıntının içinde balık gördüm. Kocaman balık gördüm ben sana söyleyeyim ha.
Var oğlum var. Çok iriler var.
Ben benim gözüm şaşmaz, ben sana söyleyeyim.
Ben iki tane iki tane kaçırdım. Çok büyük.
Aga bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Dur bak.
Pimaş boru gibi balık kaydı orada.
Pimaş boru gibi değil, soba borusu gibi. Dur bakalım alabilecek. İki tur çeviriyorum. Long bir koyuyor arkada bazen.
Ha tam orada geçti. Bak tam onun hafif solunda oldu.
Bir koyuyor kafayı yemiyor. Kamışı götürecek elinde.
Oo maşallah. Ha?
Yaklaş yaklaş. Kamera şey değil bu.
Bak bunu çek.
Zoom yap abi, zoom.
Benim zarganı seninkinden büyük.
Heh.
Neyse böyle.
Bak şimdi ben soba borusu gibi yakalayacağım şimdi bir tane. Pimaş boru ne? Soba borusu. Fabrika bacası gibi gelecek bak. Alıyorum. Alıyorum. Alamadım. Geldi. Çok güzel. Çok iri be. Çok güzel. Böyle oldu mu? Güzel. Yusuf kardeşim aldım dedi. Bende de mi var lan? Yok. Bitti. Ay anasını dönmüş be. Oo, bayağı büyük. Bayağı büyük. Günün trofesi olabilir. Bakayım. Yaklaş, iyice kameraya yaklaştır da büyük gözüksün.
Burada var hayvanlar durduğu yerde vuruyor.
Biraz daha abi yaklaş. <laughs>
<laughs>
Eko hayvanlar durduğu yerde vuruyor herhalde ha.
Evet.
Yeni eskiye bak.
Taze yem fark ediyor abi hemen. Hemen yapıştı vallahi. Yani çok da büyük değil ama güzel. Haydi maşallah. Evet arkadaşlar.
Küçük balıkları alıyor.
<laughs> Ufak balıkları salıyoruz.
Ekin. Bunlar ne yavrusu lan?
Dur.
Sen bilirsin.
Çık be.
Ekin niye alıyorsun lan küçük balıkları?
Yok oğlum salıyorum bak.
Vatan haini. Denizdeki balıkları bitirdiniz. Sizin gibi insanlar <laughs> balıkları
Küçük balık alma, geleceğimi çalma.
Ha?
Heh.
Ben attım ya balığı çağırdım, gördün mü Atakan?
Sen attın, senin oltaya geldi, ben yakaladım abi. Kusura bakma.
Yok sıkıntı yok.
Senin tarlaya girdim ama biraz.
Balığı ben çağırdım ya. Yok ondan sonra bak attım.
Teşekkür ederim desteğinden dolayı.
İsmail senin oltaya mı çekti balık? Balık var sende ha.
Oo, bu güzel.
Yem kestiniz mi?
Yem kestik, bitti bile yemler.
Aha. Kılıç gibi ha.
Oh, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Getir de savaşa katılacağım ya.
Oh maşallah. Oğlum çok güzel balıklar ya. Çok iri vallahi ya. Postanenin orada ufacık kaldı, postanenin oradakiler bunun yanında. Vallahi bunların yanında ufak postanedekiler. Bak kamerayı açtım, tasmayı atıyorum, attım aldım. Evet arkadaşlar. Soba borusu gibi bir zargana geliyor. Atakan ne yapıyorsun orada? Oha. Oha. Ben balık tuttukça Atakan'a ateş bastı, ayaklarını <laughs> suya soktu.
Ben küçük balıklarla uğraşmıyorum kardeşim.
<laughs> Oo. Etli birazcık bu.
Ben sizi izleyeceğim birader. Siz yakalayın.